Amerika'daki Pittsburgh Üniversitesi'nin araştırmasına göre gözlerin sadece ruhun değil bedenin de aynası olduğuna ilişkin çarpıcı sonuçlara ulaşılmış. İşte bu ilginç saptamalar. Bilim adamları mavi gözlü tüm insanların aynı ataya sahip olduğunu keşfetmiş. Mavi renk göz yaklaşık altı bin ila on bin yıl önce ortaya çıkan bir genetik mutasyon sonucu oluşmuş ve mavi gözlü herkesin silsilesi Karadeniz'de yaşamış olan bu ataya ulaşıyor. Açık renk gözlü kadınların koyu renk gözlü kadınlardan daha az doğum sancısı çektiği de araştırmanın ilginç bulgularından biri. Koyu renk gözlü insanlar alkolün etkilerini daha çabuk hissediyor. Dolayısıyla daha az alkol tüketiyorlar. Açık renk gözlüler ise alkolün etkisini daha geç hissettikleri için daha fazla alkol tüketmeye meyilli oluyorlar. Göze rengini veren melanin aynı zamanda beynin tepki merkezinin de daha hızlı çalışmasını sağlıyor. Bu da koyu renk gözlü insanların futbol ya da frisbee gibi çabuk tepki getiren sporlarda daha başarılı olmalarını sağlıyor. Beyindeki yavaş tepki süreci açık renk gözlülerin planlama gerektiren aktivitelerde daha başarılı olmasını sağlıyor. Açık renk gözlülerin ders çalışmak, golf oynamak gibi planlama ve süreklilik gerektiren aktivitelerde daha başarılı oldukları tespit edilmiş.